Şimdi bir soru daha çözelim bu türevin geometrik yorumu ile ilgili.
Tamam.
Kitaplarda teğetin eğimi, normalin eğimi şeklinde göreceksin ama yani teğetin eğimini bildikten sonra normalin eğimini bilmene gerek yok. Zaten ters işaretlisi ve ters çevrilmiş hali diye konuştuk. Şimdi birkaç tane daha yapalım. Şöyle bir fonksiyon çizelim. Bu sefer şunu yapalım. Fx eşittir x kare artı ax artı beş olsun.
Tamam.
Tamam, a'yı bilmiyoruz. Ama şurayı biliyoruz mesela. Burası kırk beş derece olsun.
kırk. Tamam.
Burada da mesela neyi bilelim? İşte biri bilelim, b'yi bilmeyelim.
Tamam.
Nasıl bulacağız?
B dediğimiz burası mı oluyor? Şurası mı oluyor?
Şimdi bir zaten x ekseninde olan şu bir demek.
Tamam.
Burası x, burası y ya.
Evet.
Bu da y ekseninde gittiği yer demek b.
B.
Tamam.
Tamam.
Şimdi burada neleri biliyoruz? Bir defa şunun adının bir teğet olduğunu biliyoruz. Doğru mu?
Evet.
Biz bu teğetin eğimini biliyoruz. Neden üçgen çizdiğimiz zaman bire birden, değil mi?
Biliyoruz. Tanjanttan.
Tanjant kırk beş birdi. Değil mi?
Evet.
O zaman bu doğrunun eğimini biz biliyoruz. Bu doğrunun eğimi ne? bir.
Evet.
Peki bu aynı zamanda şu değil mi? Bu noktada şu fonksiyonun türevini alıp yerine bir yazdığımızda bize eğimi verecek ki o da birdi değil mi?
Evet.
Tamam. O zaman şunun türevini hemen alalım. Al.
X, iki x artı a.
Artı a. Yerine bir yazdığımızda biri bulmamız lazım. Doğru mu? iki artı a eşit bir.
Tamam.
O zaman a neymiş? Eksi birmiş.
Evet.
A'yı bulduk eksi bir diye. Ha, şimdi bak dikkat et. Aslında biz fonksiyonu bulduk. Bizim fonksiyonumuz ne?
X kare eksi x artı beş.
Eksi x artı beş. E şimdi zaten biz bir bu fonksiyonun üstünde değil mi?
Evet.
biri yerine koyduğumuz zaman gideceği yeri buluruz. Değil mi?
Evet.
biri koydum, biri koydum, birler gitti. beş. O zaman demek ki B'de neymiş?
beşmiş.
beşmiş. Eğer bize A artı B'yi sormuş olsaydı A eksi bir, B de beş, altı değil dört diyecektik.
altı diyecektik. Pardon. dört. Evet.